Hiçbir şey yolunda gitmiyor mu? Vazgeçme, dua et. Dualar insanın kaderine yön verir. Yürüdüğü yolu değiştirmez ama varacağı yeri daha da güzelleştirir. Her şeyin kötü gitmesi seni üzmesin. Eğer kalbinde biraz iyi niyet varsa senin önünde de güzel bir hayat var demektir. Unutma ki herkesin kaderi kendi kalbinin eseri. Kalbin temiz ise kaybetsen bile kazanırsın. Bir şeyler ters gittiğinde de bunu olur olmadık herkese anlatma. Dikkat çeken düşman çeker. Dostun mu? Ona da anlatma. Unutma, düşman kör nişancıdır ama dost vuracağı yeri iyi bilir. Varacağın kapı daima Allah olsun. Allah bizleri hayırlı, merhametli, halimizden anlayan insanlarla karşılaştırsın. Dertlerimize deva, hastalıklarımıza şifa olsun. Amin.